Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye mod tanıtıyorum. Ee, bugünkü videomda Türkiye mod tanıtacağım. Öncelikle şöyle Türk yemeklerinden başlayalım istiyorum. Türk yemeklerinden sırasıyla başlıyoruz. Ayran. İçilmiyor mu? Hayır, ben ayran içmek istiyordum ama. Bir hasar alalım, acıtalım hemen. Şöyle bu arada neden bulunduğumuz biyom kırmızı diye sorarsanız Türklere özel biyoma geldim. Bayağı bir yemeğimiz de var. Şöyle bir tane blot var. Blotlar ne? Türkiye biyomundan çıktı şu anda. Şurada Karadenizli bir tane abim var. Aman aman gelme gelme gelme. Öleceğim öleceğim öleceğim. Mıhlama yiyeyim mıhlama yiyeyim. Mıhlama yiyeyim. Hadi. Hadi acil mıhlama yemem gerekiyor. Tamam. Yedim mıhlamayı. Yedim. Güzel. Ham. Şimdi bir tane. Buna şat, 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 şat. Hepsine teker teker vurdum. Aralarında tükürüyorlar şöyle. Baklava yiyelim. Mantı var da mantının tekstürü bu biraz değişik. Yani bu ben yoğurt, yoğurtsuz salçasız bir ısıtılmış mısırımız var burada. Yoğurtumuz var. Dökülüyor bir de. Vay. Aa bak şurada sana blok var. Ne bloğu bu? Yeni yeni bloklar, yeni yeni şeyler geliyor oyuna. Böyle çimenlerin dotunu falan değiştiriyor. Böyle bir mod. Böyle denizde Asya'da yüzerken hamsi bulabilirsiniz. Şöyle. Hamsileri. Şöyle kes öldürdüğünüzde de çiğ hamsi geliyor elinize. Gece oluyor.
Arkadaşlar sadece Minecraft videosu atıyorum ama böyle daha örnek veriyorum C S videosu falan atayım mı? Yoksa böyle mi devam edeyim? Bak bunlar bambu mesela. Aa, bambu alınca neden Turkish Food diye bir başarım geldi bana. Önce yemek sonra tatlı. Aa, ekmek arası Totoreç draft dedince böyle bir başarım güzel. Bunu sevdim. Dört tane aldım. Heh, ayranımızı içtik. Cam şişe olarak da elimize geldi. Yoğurdumuzu da yiyelim. Süt iç. Sütünü içtik ama etkinin gitmesi gerekiyor. Böyle denizde normal balıklar yerine hamsiler göreceksiniz. Bir taç vuruşta da ölen canlılar zaten. Çiğ hamsiler. Dediğim gibi bütün modları indirebilirsiniz açıklamaya. Açıklamaya bırakacağım bütün modları indirebilirsiniz. Ee, yarın da yetiştirebilirsem Survivor, modlu Survivor'ın ikinci bölümünü atacağım. Her yerde bir ev var. Ve her yerde şöyle şu bloktan var. Göstereyim. Kazalım. Elle alınıyorsa. Elle alınmıyor ama adı Türk bloğu olan bir blok var. Bütün. Müslüm Gürses Sidra plağı var. Karadeniz hamsileri var. Bir de Karadeniz suyu diye bir şey var. Bu da Karadeniz suyu.